Siz de ünlülerle konuşmak ister misiniz?
Ben ünlü, ünlüyle konuşmak istemiyorum.
İstemiyor musun? Yok. Tamam. Burada kimi aramak istersin?
Orhan Gencebay. Ee, ben eski Fenerbahçe başkanını aramak istiyorum, Aziz Yıldırım'ı.
Tamam.
Hanım da zaten Fenerbahçeli.
Öyle mi?
Fenerli.
Abi istediği için mi Fenerlisin yoksa gerçekten Fenerli misin?
Gerçekten Fenerliyim.
Güzel. O zaman önümüzdeki yıl inşallah Fenerbahçe şampiyon olacak mı?
İnşallah. Olur inşallah. Fenerbahçe.
Bir de başkana soralım olacak mı?
Olalım, soralım abi.
Hadi arayalım. Onun ucuna. Yoğun. Alo başkanım, Aziz başkanım.
Söyle Selimciğim, söyle bakayım.
Başkanım burada bir hayranınız var, sizinle konuşmak istiyor. Aradan çekiliyorum, hemen ona veriyorum.
Ha, tabii tabii olur bak. Kimle görüşüyorum ben?
Ben Adnan Ceylan.
Aa, Adnan Bey nasılsınız, iyi misiniz?
Ee, başkanım e, hürmetler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Sağlığına duacıyım kardeşim.
Başkanım biz Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyoruz. Nasıl olacak?
Ben başkanlık yapmıyorsam Fenerbahçe şampiyon ama zor olur yani, onu söyleyeyim.
Ee, transferlerimiz ne alemde?
Transfer şimdi bak, o ben başkan değilim, o yüzden transfer falan bana sorma. Ben getirdiğim zaman dünya yıldızı getiriyorum ama bak Sayın Başkan e, dünya yıldızı getiremedi. Bir Mesut Özil'i getirdi, o da poz çıktı, gördün mü? Ben onu biliyorsun değil mi?
Evet başkanım, Foz çıktı. Bize bir Alex ayarında bir tane futbolcu lazım.
Ben Daniel Guiza'yı aldım, hatırlıyor musun?
Tabii Guiza'yı unutur muyuz?
O, o Guiza var ya, ona de, dediler ki başkanım bunu almanız lazım.
İspanyol.
Bu İspanyol boğası, adam yüzde yüz dana çıktı.
Başkanım, yengemiz bir merhaba desin.
Tabii tabii.
Merhaba Aziz Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. İnşallah şampiyonuz.
Şampiyon ben, ben başkan değilsem zor. Onu geçeceksin.
<laughs> İnşallah.
Tamam, teşekkür ederiz. Abim var mı son söylemek istediğin başkanımıza bir şey?
Fenerbahçe'yi şampiyon görmek istiyoruz. Sizleri de yakından görmek istiyoruz ama nasıl olacak? Çok merak ediyoruz.
Ya ben başkan, ben başkan olmazsam zor olur.
Seviyoruz. Aa, başkanım hoş geldin. Merhaba.
Ben başkan olmazsam bir kere şampiyonluk zor, onu söyleyeyim yani.
İnşallah oluruz o da.
Evet, size küçük küçük bir şaka yaptık size.
Ama tebrik ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel oldu.
Aa,
Dur bakayım abi.
Bak bakalım. Kimle konuşmak istersin burada? Rasim Ozan'la konuşmak istedi. Bu arada isim nedir?
Yusuf.
Hemen arıyoruz.
Açmıyor abi galiba.
Açar. Müsait olmamıştır.
Alo.
Rasim Bey merhaba.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Burada bir arkadaşımız var. O sizinle konuşmak istiyor. Ben aradan çıkıyorum, bir merhaba desin.
E tabi tabi, ismi ne acaba?
Merhaba Rasim abi, nasılsın?
Merhaba kardeşim, sağ ol, sen nasılsın?
Ya abi ben Yusuf abi.
Yusuf eyvallah.
N- İzliyorum abi, izlemez olur muyum ya?
İzliyor musun beni?
Çok seviyoruz sizi.
Ne? Eyvallah, arada Biraz sivri dilli konuşuyoruz yani.
Ya sıkıntı yok abi. Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor? Bitti mi? Program bitti galiba değil mi?
Ya öyle bir e, yaz tatiline girdik.
Ee, iyi abi, ne güzel.
Bilmiyorum yani güzel reyting yapıyorduk ama e, ya, biz de biraz tatil yapalım ya.
Abi olsun ya. Ya biz sizi seviyoruz abi. Ahmet Çakar falan. Hepsini seviyoruz, izliyoruz.
Yusuf Bey yeni sezonda bir gün stüdyoya konuk olabilir mi acaba?
Ya olabilir tabii, niye olmasın kardeşim? <laughs> Olur olur.
İyi abi o zaman.
Sen numara,
Gidip orada canlı izlemek ister misin?
Sevinirim abi, izlemek isterim tabii.
sen numara, numarasını al, sen konuşalım onu.
Bizi de
Evet.
tanıştırmak isteriz sizi Yusuf Bey'le.
E tabii konuşalım kardeşim, niye konuşuyor ya? Hayda.
Tamam tamam abi, o zaman bir gün beni misafir edersin sen.
Ya Yusuf bir dakika dur.
<laughs> Nasılsın abi?
Eyvallah kardeşim. Ee, teşekkür ederiz.
Abi ben teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Ee, yayınlamamızda bir sakınca yok herhalde.
Yok yok abi.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Abi nerede yayınlanacak?